Hadi birader hızlı ye ya şu yemeğini.
Tamam kardeşim ya, bir saniye yiyorum, görmüyor musun?
Birader ya hadi abicim, seni mi bekleyeceğim ben ya?
Allah, telefon çalıyor. Kim arıyor? Mahmut abi arıyor.
Olamaz lan, yine ne diyecek bu adam? Aç bakalım.
Alo Mahmut abi.
Alo Metin, acilen yanıma gelmen lazım oğlum, acilen.
Tamam Mahmut abi, tamam ya, ne oldu ki?
Ya sen gel oğlum gel. Sen ne olduğunu ne yapacaksın, gel hemen.
Hadi birader ne diyor söyle.
Ya fakir bir sus. Tamam Mahmut abi, geliyorum.
Hadi oğlum bay bay.
Hadi bakalım, bay bay Mahmut abi. O arkadaşlar mi geldiniz? Hoş geldiniz bakalım. Sergi beğenmeyi ve kanalımı unutmayın. Hadi bakalım arkadaşlar, hızlı olun. Aşağıda beğenmeyi ve kanalımı unutmayın. Bunları yaptığınız takdirde inşallah her şey olur. Amin arkadaşlar. Şimdi fakirle birlikte Mahmut abinin yanına geçeceğiz.
Birader ne diyor ki?
Fakir bir şey söylemiyor kardeşim. Gel diyor, gel. Allah'ım yarabbim, yemeğim de yarı kaldı ya arkadaşlar. Yarıda kaldı. Şunu bir yiyeyim fakir.
Lan oğlum hadi ya, yiyemezsin sen onları ya.
İyi tamam fakir, yürü be. Yürü. Sinirimi bozma benim ya. Allah'ım yarabbim, gene ne diyecek Mahmut abi, çok merak ediyorum arkadaşlar.
Allah Allah, gene ne diyor ya bu adam, gene ne diyor ya, çıldırtacak lan bu be adam beni.
Tamam tamam fakir, öyle deme kardeşim, polis yani sonuçta Mahmut abi. Aa, yanında da çocuğu var lan. Allah Allah. Hadi bakalım gidelim bakalım, polis bebek var yanında da. Aa Mahmut abi merhaba.
Merhaba oğlum, ne haber, iyi misin?
İyi Mahmut abi, ne olsun aynı. Sen ne yapıyorsun?
Ben deyim oğlum, çok şükür. Sana bugün bir görev vereceğim oğlum. Eğer bunu yaparsan sana bugün 100 tane elmas vereceğim.
Vay canına, hemen yapalım birader.
Bana bakacaksınız bana.
Demek sana bakacağız ha. Yani Mahmut abi gene biz senin polis bebeğine mi bakacağız yani?
Aynen öyle oğlum, bunu yapacaksınız.
Arkadaşlar polis bebeğe bakıcılık yapmamızı istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanalımı unutmayın. Hadi bakalım, polis bebek çok haylaz bir çocuk arkadaşlar. Ve her zaman ağlıyor inga inga diye.
Aynen öyle. Ağlarım. Eğer dediklerimi yapmazsanız sizi döverim.
Öyle deme lan sen de ha. Şş, bak polis bebek, senin bozma benim.
Tamam babacım ya, of ya, ne dedim ki?
Aa baba işte sana öyle kızar baban. Neyse Mahmut abi tamamdır. Mahmut abi sana bir şey söylemem lazım ama ya. Bir gelsene şu tarafa. Polis bebek sen burada kal. Ya Mahmut abi senin bu oğlun çok haylaz, çok yaramaz ya. Yaramazlık yaparsa ne yapayım?
Yaramazlık yaparsa karton hapishaneye hapset oğlum onu, tamam mı? Kartondan olsun ama ha, bak çocuğa çok da zarar vermeyin.
Tamamdır Mahmut abi, çok iyi fikir.
Tamamdır Mahmut abi. Gerçekten çok iyi fikir. Tamamdır. Hadi bakalım gidiyoruz polis bebek.
Ya beni fakir abinin sırtına koy. Ne olur. Enge, enge.
Tamam tamam ağlama, tamam koyuyorum be. Dakika bir gol bir. Hadi bakalım gidelim fakir.
Tamamdır birader, geliyorum ama bu çocuk ağır bir çocuk ya, taşıyamıyorum.
Ya bana ne? Taşıyacaksın diyorum sana. Enge. Ağlarım yoksa bak.
Tamam tamam ağlama, tamam ağlama, gel oğlum gel. Gel hadi. Allah'ım yarabbim, bu çocuk amma da haylaz bir çocuk arkadaşlar. Şimdi polis bebeğe bakıcılık yapıyoruz. Eğer var ya bak polis bebek, seninle anlaşma yapacağız.
Ne anlaşması yapacaksınız benimle? He? Söyleyin bakalım, ne anlaşması yapacaksınız?
Gel gel sen gel, benimle gel. Sen şöyle gel bakalım. Arkadaşlar sizler video beğenmeyi ve kanalıma unutmayın. Hadi bakalım hızlı olun, videoyu beğenin. Şimdi polis bebek, eğer sana kurabiye vermemi istiyorsan bak burada gördüğün gibi çok güzel kurabiyeler var. İster misin?
Evet istiyorum. Bana onu ver. Lütfen ver onu bana. Enge.
Ya sustur lan şunu.
Tamam vereceğim, sakin ol polis bebek. Fakir sen de sakin ol, bağırma kardeşim.
Ya kulağımın dibi çınlıyor birader, bu ne böyle ya?
Ya bana verseniz onu. Lütfen verin bana.
Tamam vereceğiz ama susmazsan vermeyiz.
Tamam sustum, ver hadi, ver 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 ver.
İyi tamam, gel vereyim bakalım ya. Fakir valla sen de amma da haylaz bir çocuksun ha polis bebek.
Ya tamam ya. Hadi verin bana onu lütfen.
Ya ver birader şunu, ağlayıp duruyor bebek gibi ya.
Bana bebek deme. Ben polisim. Ben polisim. Enge.
Tamam gel gel, sus sus, Allah'ını seversen sus. Al otur ye, hadi bakalım, afiyet olsun.
Sağ ol. <laughs> Benim oldu bu kurabiyeler benim.
Tamamdır lan, senin olsun, hepsini ye.
Hepsini aynen öyle. Fakir gel seninle bir konuşalım kardeşim. Bu çocuk anlaşılan rahat durmayacak. Fakir bu çocuğa bir karton hapishane mi ayarlasak, ne yapsak?
Bence öyle yapalım birader. Hadi bakalım, bu burada yemeğini yesin, biz de ona bir karton hapishane yapalım. Nasıl fikir?
Bence iyi fikir fakir. Tamamdır. Sen burada yemeğini ye, tamam, biz de arkada havuzun yanına gidip geliyoruz.
Tamamdır. Hemen yiyorum ben de. <laughs> Bay bay. <laughs>
Hadi bakalım, bay bay. Arkaya bu çocuk vallahi çok yaramaz bir çocuk. O yüzden buraya tam da şuraya arkaya bir tane karton hapishane yapacağım arkadaşlar. Hatta bir dakika ya, buraya mı? Aynen öyle, buraya.
Hadi birader yapalım şunu ya, hadi.
Tamamdır fakir. Şimdi yapıyorum kardeşim. Arkadaşlar tam da şuraya şöyle bir tane arkaya karton hapishane yapacağım. Bakın arkaya şöyle. Tamam, şimdi şuradan şöyle biraz daha büyütelim arkadaşlar hapishaneyi. Tamamdır. Şimdi arkaya şuradan şöyle hop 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 şöyle şöyle hızlı hızlı arkaya yukarı doğru çıkıyorum bakalım arkadaşlar. Vallahi sizler de videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hadi bakalım videoyu beğenin ve kanalıma da abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım arkadaşlar bir saniye. Şuradan şöyle inelim bakalım. Hop şuradan şöyle şuraya kadar hoppala şöyle bir tane yaptık. Tamamdır fakir, karton hapishanemiz tamamlanıyor. Ama bu kadar karton yetmeyebilir kardeşim, haberin olsun.
Birader ben getirdim buraya bir sürü karton. Bunları makasla keseceğiz.
Tamamdır fakir. Hadi bakalım arkaya. Bunları makasla keseceğiz tabii ki de. Şimdi arkadaşlar şuradan şöyle. Tabii buradan şöyle bir tane ilk arkaya şuraya şöyle koyalım bakalım şunları şöyle. Tamam bir dakika. Şuradan şöyle arkadaşlar bakın tam da şuradan şöyle yaptığımız zaman hoppala tamamdır arkadaşlar. Şimdi şuradan şöyle bir dakika. Bir saniye şuradan şu bir dakika olmadı, bir dakika arkadaşlar. Hop buradan da şöyle yapıyorum. Tamamdır. Buradan da şöyle hop arkaya görücü bey çok güzel bir hapishane yapıyoruz. Kartondan arkadaşlar, hem de kartondan hapishaneye polis bebeği hapsedeceğiz. Çünkü arkaya rahat durmuyor.
Aynen öyle yapacağız birader. Hadi hızlı ol abicim, hızlı. Tamamdır. Heh, o kadar yeterli birader.
Tamamdır fakir. Şimdi üstü de şöyle kapatalım ki arkaya buradan çıkamasın vallahi. Gördüğünüz gibi kapattık üstü de. Hoppala tamamdır arkadaşlar. 10 numara bir hapishane oldu. Şimdi arkaya buraya yatak falan koyacağız tabii ki de. Ama arkadaşlar bir saniye. Bu çocuk buradan kaçar.
O yüzden aşağı çimeni kazar ve kaçar arkadaşlar. Sonuçta bu da bir polis yani.
Aynen öyle birader. O yüzden biraz daha şey yap ha. Oraları kır. Oralara şey koy kardeşim, karton.
Aynen öyle, kartonu koyayım, sert bir karton yaptık arkaya gördüğünüz gibi. Blok haline getirdik. Şunları da arkaya gördüğünüz gibi makasla keseceğiz ve onları da blok haline getireceğiz. Hop şöyle tamamdır. Süper arkaya gördüğünüz gibi kartondan hapishanemiz oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bayağı 10 numara 5 yıldız. Şimdi arkaya buraya yatak falan koyacağız.
Vallahi birader konuşamıyorsun ya, bu ne böyle?
<laughs> Evet fakir, biraz öyle oldu kardeşim. Tamamdır arkadaşlar, şimdi bunu buraya koyuyoruz. Bunu buraya koydum. Bunu da buraya koydum. Buradan su içer, buraya tuvaletini yapar arkadaşlar. Hapishanemiz tamamlandı. Şimdi kardeşim bunu da şöyle kapattık. Hoppala, arkayı gördüğünüz böyle oldu. Vallahi süper bir hapishane oldu. Tabii ki de arkadaşlar ne yapacağız biliyor musunuz? Şunları şöyle biraz daha öne getireceğiz. Hatta fakir bunları da kartondan yapacağız kardeşim. Hemen bir makası ver.
Tamamdır birader, ver bakalım makası. Al al birader makası. Al birader al. Ha, hadi bakalım kes.
Hadi bakalım arkadaşlar, şunları şöyle makasla keselim. Ve arkadaşlar tabii ki de bunları şimdi bloğa çevireceğim arkadaşlar, bu kartonları. Ve karton demir parmaklıkları yapacağım arkadaşlar. Vallahi kartonlar misafiriniz 10 numara 5 yıldız oldu. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi kartondan şöyle bakın, tam olarak şöyle arkadaşlar. Hop bir dakika, olmadı, bir saniye bu. Şuradan şöyle mi yapalım, bir dakika. Aynen öyle, şöyle yapalım arkadaşlar. Hoppala şöyle bir tane yaptık. Evet arkadaşlar. Vallahi billahi var ya süper oluyor. 3 tane aralıklarla koyacağım tabii ki de. Şöyle 3 aralıklarla 1 2 3 şöyle arkadaşlar. Hop. Şunu da şöyle yaptık. Arkaya gördüğünüz demir parmaklıklar, karton parmaklıklar daha doğrusu oluyor.
Aynen öyle, hızlı ol, hadi hadi hadi. Hızlı ol birader ya. Bebek bağırıyor.
Ya bana gelin. Buraya gelin lütfen. Neredesiniz?
Fakir Allah kahretsin bağırıyor. Ya fakir hemen kardeşim hemen bitirmiş yemeğini. O yüzden hızlanmam lazım arkadaşlar vallahi. Şöyle hızlanıyorum bakalım. Evet arkadaşlar sonunda kartonların hapishane bitti.
Hadi birader hemen gidelim, hemen şu çocuğu alalım hemen.
Tamamdır fakir, gel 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 gel. Arkaya daha orada kartonlar var. Polis bebek ne yapıyorsun bakalım?
Bana ne ya, yemeyeceğim ben bunları. Enga, enga. Bana araba verin. Araba istiyorum.
Yok, her istediğin olmaz polis bebek. Duydun mu beni?
Enga, enga. Ha, araba ver bana, araba. Ha, bana ne ya, ben araba istiyorum.
Hayır polis bebek olmaz.
Olacak. Ben istiyorsam olacak ulan. Sizi de gebertirim.
Gel lan buraya. Ne kimi gebertiyorsun lan sen? Gel lan buraya. He? Bak şimdi seni nereye götürüyorum.
Nereye götüreceksin lan? Babama söylerim seni. Enga, enga.
He, söyle babana, söyle bakalım babana ne söylermişsin bakalım. Al bakalım sana. Heh, bundan sonra orada yaşayacaksın.
Ya bu ne böyle? Burası neresi?
He, ya orası karton hapishane. Ne oldu bakalım?
Ya çıkart beni buradan. Ağlarım bak. Enga, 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 enga.
Lan sus lan sus. Baban zaten söyledi, yaramazlık yaparsa atın hapse dedi.
Aynen öyle. Baban söyledi. Eğer yaramazlık yaparsa karton hapishaneye atın dedi. Arkaya gördüğünüz gibi daha da burada kartonlarımız kaldı. Şunları da şöyle alalım.
Bunlarla da başka bir şeyler yapabiliriz arkadaşlar. Vallahi polis bebeği şu anda karton hapishaneye attım. Hah, oh oldu sana.
Ya çıkart beni buradan. Çıkart diyorum sana.
Çıkartma birader, çıkartma.
Yok, orada kalacaksın. Yapacak hiçbir şey yok polis bebek. Hadi bakalım arkadaşlar. Sizler de ben ve kanalıma unutmayın. Gördüğünüz gibi arkadaşlar karton hapishanemiz tamamlandı ve bayağı güzel bir karton hapishane oldu. Bir sonraki videoda polis bebeği buradan çıkartmamızı istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın.
Çıkartın beni buradan. Çıkartın. Babamı arayacağım. Babamı arayacağım.
Bekle zaten, baban geliyor. Babana haber verdik.
Geliyor mu birader?
Geliyor fakir, geliyor, merak etme.
Haydi bakalım. Şu anda oğlumun yanına doğru gidiyorum. O arkadaş mi geldiniz? Hoş geldiniz bakalım. Sizler güvenmeyi unutmayın. Evet arkadaşlar. Hey, neredesiniz lan? Metin.
Mahmut abi buradayız.
Mahmut abi buradayız.
Babacığım yardım et bana babacığım.
Ne oldu lan? Ne bağırıyorsun lan sen? Ha polis bebek? Sen demek yaramazlık yaptın ha? Abilerini üzmüşsün öyle diyorlar.
Yalan söylüyorlar, yalan. <laughs> Çıkart beni buradan.
Hayır polis bebek. Sen yaramazlık yapmışsın ve bana bunun videosunu yolladılar. Ha doğruymuş.
Aynen öyle Mahmut abi. Sana zaten videoyu attık.
Aynen öyle Mahmut abi, attık valla.
Ya of ya, evet yaptım babacığım. Ne olur çıkartın beni buradan.
Hayır, akıllanana kadar orada kalacaksın polis bebek. Yapacak hiçbir şey yok oğlum. Kartondan hapishanede güzel yapmışsınız. Aferin size.
Sağ ol vallahi Mahmut abi. Neyse arkadaşlar, videomuz burada sona gelelim. Siz arkadaşlar video beğendiyseniz ben unutmayın. Hadi bakalım arkadaşlar, videoyu beğenin. Ve de sağda solda iki tane video var arkadaşlar. O iki tane video tıklayın ve diğer de videomuzdan hepinize hoşçakalın ve görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın, bay bay. Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz valla.
Görüşürüz biraderler.
Hadi bakalım arkadaşlar, sağda solda iki tane var. Ortadan da kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sağda solda çıkan iki tane tıklayın. Hepinizi seviyorum. Sağlıcakla kalın. Hoşçakalın. Bay bay.